Merhabalar, bu videoda Würth'ün boğaz kelebeği temizliği için özel olarak ürettiği spreyi kullanarak boğaz kelebeğini sökmeden ve orijinal adaptasyonunu bozmadan evde kendimiz temizleyebilir miyiz onu görmüş olacağız. Boğaz kelebeğine ulaşmak için hava filtre kutusunu sökerek işe başlıyoruz. Elimle gösterdiğim yerlerdeki vidaları sökerek kutuyu tamamen yerinden çıkaracağız. Evet, boğaz kelebeğine ulaşmış olduk gördüğünüz gibi. Aracım şu an iki yüz kırk bin kilometrede ve boğaz kelebeği şimdiye kadar hiç temizlenmedi. Kirlilik durumu gördüğünüz gibi. Videonun bundan sonraki kısmını muhtemelen hiçbir YouTube videosunda göremeyeceksiniz. Çünkü bu yöntemi tamamen ben kendim keşfettim. Öncelikle aracımızı yarım kontak veriyoruz ama motoru çalıştırmıyoruz. Sonrasında birine içeriden gaza sonuna kadar basmasını söylüyoruz.
Basalım.
Bas bakalım yavaşça.
Bastım. Özgür ayağı.
Evet. Yavaşça bırak.
Bıraktım. Gel oğlum.
Bas yavaşça.
Dur oğlum, yavaşça basalım, gel. Gel otur. Otur anneciğim. Anneciğim dur. Bastım.
Tamam. Bırak.
Ha?
Bırak.
Bıraktım.
Tamam. İlk olarak kelebek kapalıyken spreyi sıkıp kirlerin yumuşaması için biraz bekliyoruz.
Hafif bir bassana. Yarım bas, yarım. Evet, tamam. Tam bas. Daha iyi temizlik için bir diş fırçası kullanmaya karar verdim. Önemli olan gaz kelebeğinin kendisini ve çevresindeki kirleri tamamen temizlemek. Diş fırçası bu işte oldukça etkili oluyor. Bu işlemi yaparken kesinlikle kelebeğin konumunu oynatmamamız gerekiyor. Siz temizlerken içeriden gaza basacak biri yoksa gaz pedalına bir taş koyarak kelebeğin sürekli açık kalmasını sağlayabilirsiniz. Diş fırçası simsiyah olduğu zaman fırçayı dışarıda yine aynı spreyle temizliyorum. Bir süre temizledikten sonra artık fırça kirlenmiyorsa temizlenmiş demektir. Boğaz kelebeğini ve etrafını kağıt havluyla siliyorum. Gördüğünüz gibi kağıt havlu da temiz çıkıyorsa artık temizlendi demektir.
Gaz pedalının üstünden taşı alıyorum. Temizlik işlemi tamam. Artık söktüğümüz parçaları yerine takabiliriz. Araç ilk çalıştırmada geç çalışabilir veya arıza ışığı yakabilir. Bu emme manifolduna kaçan spreyden kaynaklanıyor. Bir süre sonra bu arıza ışığı sönüyor arkadaşlar. Bir de ilk çalıştırmada boğaz kelebeğinin olduğu kısımdan biraz beyaz duman çıktı. O da spreyden kaynaklı. iki dakika sonra normale dönüyor. Boğaz kelebeğini de sanayiye gitmeye gerek kalmadan evde kendimiz temizlemiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.